Döv döv! Öldür bu herifi! Bu karı da manyak. Bu insanlar çıldırmış ya.
Artık sabrımız kalmadı. Ya paramızı ver yahut biz seni polise teslim edeceğiz.
Biraz daha sabredin. Vallahi billahi işinizi halledeceğim.
Nuri, şu reklam parasıyla Simsar Cafer'i kandıralım mı?
Oldu abi.
Cafer amca! Bizim sana on aylık kira borcumuz vardı. Al, onu ödüyoruz. On senelik de peşin veriyoruz. Bu fazla.
Ulan Apti, nereden buldunuz bu paraları? Bir yeri mi soydunuz yoksa? Ha, cevap ver ulan!
Nuri, Cafer amca numaramızı yedi. Bunlar hakiki para değil Simsar amca, reklam parası sana.
Ne reklamı ulan, hakiki para bunlar!
<laughs> Vay be, hakiki paraymış lan.
Ulan salaklar, bu kimin parası?
Sahi Nuri, bu paralar kimin?
Benim ulan! Benim param! Benim paramı nasıl herkese dağıtırsın?
Ulan şişko, nereden senin paran oluyormuş?
Eğer bu para senin paransa biz paramızı aldık. Bak Allah'ın işine. Paramızı bize geri gönderdi.
Ne cavcav ediyorsun? Onların parasıymış.
Ulan sen karışma bu işe.
Kes bakayım. Ver tapularını, ondan sonra paranı al.
Çekil karşımdan, seni parçalarım.
Bana bak Osman. Seni iki kere fena halde dövüp kepaze ettim. Gene mi bu kadar kişinin içinde dayak yiyip rezil olmak istiyorsun? Hadi benden vurma, git bakayım.
Bildiğin en tesirli duayı oku. Ha, vay Apticim! Canım kardeşim, biricik arkadaşım, tosunum, şükür kavuşturana.
Ulan hep böyle yapıyorsun eşyol eşek. Kendine gel. Evvela kızıyorsun, sonra öpüyorsun. Manyaksan manyağım desene oğlum.
Hemen kızma Apticim.
Nasıl kızmam? Hemen bunların tapularını ver bakayım.
Hay hay, sen ne istersin de olmaz Apticim.
Osman, imzala bakayım şu kağıdı.
İmzala bakayım. Şşş! Paralar da arkadaşların olsun artık. Hadi şimdi hiç arkana bakmadan buradan kaybol. Osman diye ben bağırınca durup bakacaksın. Hadi bakayım.
Osman! Durdu. Yürü. Osman! Yürü. Bak şimdi gene durduracağım. Osman! Koş lan, kaybol bakayım. Kaybol!
Ulan elbet sana sonunda kilit vuracağım dürzü. O zaman bir daha açılmayacaksın. Komisere dua et, komisere!
<laughs> Bu herif yarı yolda ölür. <laughs> Ali bize çay yap oğlum.
Tabii hep o komiser karşıma çıkıyor. Onun için o pezevengi ezemiyorum.
Polisten sıyırtıp Abdi'yi ufalamaya bakalım patron.
Doğru. Doğru ama nasıl, nasıl?
Patron, sen Osman Barut olarak o kerizi iyi edemeyeceğine göre inceden başka bir numarayla canını okumalısın.
Ha. Bu iyi laf. Peki ama nasıl?
Mesela dümenden bir iş bahanesiyle Abdi'yi bir yere çekip o haşlamayı başkasına götürtebiliriz. Bu iş için çok para getirecek dedik mi, bizim salak keklik gibi düşer.
Harika. Tamam. Ama nasıl bir iş icat edeceğiz? Öyle bir naftalinli mevzu içinde Abdi'yi götürelim ki kaza süsü verelim.
İşi çok gaddar bir fil halledecek patron. Apti filin ayağının altında kurabiye gibi olacak.